Merhaba arkadaşlar, PTR Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Abode Photoshop programında kanallar menüsünün tanıtımını göstereceğim arkadaşlar. Kanallar menüsü arkadaşlar, daha öncelikle renk ayarlarının olduğu bir menüdür arkadaşlar. Yani bu kanallar menüsünden kısa yollar tuşuna basarak işte RGB tarzını, kırmızı, yeşil, mavi hangi rengi ayarlarsanız arkadaşlar o rengi ayarlamaya yapmaya yarayan bir araçtır arkadaşlar. Kısa yollarıyla beraber sizlere bunların hepsini bahsedeceğim. Genellikle kullanılmayan bir ayar ama kullanım alanları olsun. Hangi şekilde, hangi kısa yoluyla hangisini kullanabileceğinizi sizlere aktaracağım arkadaşlar. Kısa yollarına da güncelleme yapabilirsiniz tabii ki de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Abode Photoshop programımız karşımızda. Sağ tarafta kanallar menüsü aktif. Gördüğünüz gibi şurada RGB ayarı burada CTRL 2 tuşuna basarak RGB'yi aktif edebilirsiniz. CTRL 3 kırmızı, yeşil, CTRL 4, mavi de CTRL 5 arkadaşlar. RGB'de renkli arkadaşlar. Yani hepsini kapsıyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Kırmızıyı kapattım. RGB'yi açtım. Renk belli. Şuraya kadar kapattım. Gördüm mü? Kırmızı, yeşil, kırmızı oldu arkadaşlar. Yeşili kapattım. Beyazı döndü. Kırmızıyı kapatıp maviyi açtığımda da maviye döndü arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz ayarı eğer kırmızıyı açarsanız da isterseniz CTRL tuşuna basıp yani CTRL 2, CTRL 3, CTRL 4, CTRL 5 tarzında gider arkadaşlar. Bu şekilde RGB ayarlarını katmanlar menüsünden ayarlayabilirsiniz. Bu katmanlar menüsünde ne kadar renk farkı varsa arkadaşlar o kadar katmanlar menüsü artacak, artmakta. Ona göre oradan renklerini seçerek ayar yapabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle kanallar menüsü bu kadar. Kanallar katmanlar menüsü bakın hemen yanında olan tek katman olan bunu görüyoruz. Buradan istediğiniz gibi katman ekleyip gördüğünüz gibi altı ekleyerek istediğiniz gibi ayar yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.